Pasliga'da gecenin ilk maçında bir tarafta WARRİOS FC, diğer tarafta ise ligimize yeni katılan SKT FC vardı. Gerçekten kıran kırana bir mücadele oldu abi. SKT FC olarak ilk yarıya güzel bir başlangıç yaptınız. Hatta öne de geçtiniz. İkinci yarı WARRİOS FC bu farkı kapattı. Dostluk kazandı diyelim son gelen golle. Güzel bir maç oldu. Neler söylemek istersin maç hakkında abi?
Bizim için güzel bir deneyimdi. Yani güzel bir sert tadında bir maç oldu. Dediğimiz gibi öne geçtik. Farkı koruyamadık. Bir iki hatalı pozisyonumuz oldu. Özellikle benim yediğim gollerden bir tanesi yanlış yer tutmaktan geldi. Onun dışında ilk maçımız, ilk galibiyetimiz, gayet mutluyuz.
Biz de SKT FC ve Warrios'a centilmenliklerini ötürü teşekkür ederiz. İlerideki maçlarında başarılar dileriz iki takıma da.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.